Süleyman Demirel Üniversitesi topluluklarından olan Endüstri ve Kalite Topluluğu sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için Mühendislik Fakültesi Konferans Salonu'nda etkinlik düzenledi.
Şu anda görmüş olduğunuz alanda Mühendislik Fakültesi Konferans Salonu'ndayız. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için Endüstri ve Kalite Topluluğu konferans düzenledi. Konferans Avukat Zübeyde Aksay'ın katılımıyla gerçekleşirken öğrenciler tarafından büyük ilgi gördü.
Etkinlik Avukat Zübeyde Aksay'ın katılımıyla gerçekleşirken ENDKAL Topluluk Başkanı Ayşenur Ateş ve Başkan Yardımcısı Hazal Gürdil, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Açıkçası sekiz Mart dolayısıyla, özellikle bugün dolayısıyla burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin değerli öğrencilerinin bu konuya gösterdiği hassasiyet ve konferanstaki ilgili soruları, konferansa gösterdikleri değerli ilgi benim için çok önemliydi. Buraya geldiğime değdi. Bu kadar İzmir'den buraya üç yüz kilometre yapmışım. Değdi. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü uluslararası alanda kullanılan, kutlanılan bir e, anılan, kutlama mı artık o da e, e, ayrı bir tartışma konusu ama sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü gerçekten çok önemli. Yani kadınların en azından bir kere de olsa seslerini duyar, duyurabileceği bir alan, duyurabileceği bir zaman dilimi. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve e, kadının toplum içerisindeki yeri açısından, kadınların sesini duyurması açısından çok önemli ve burada Süleyman Demirel Üniversitesi'nin bu güzide gençleriyle bunu birlikte konuşmak, onların bu konudaki hassasiyetlerini görmek benim için çok kıymetliydi. Sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle bugün burada bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hem kendi adıma hem de topluluğum adıma. Ee, sekiz Mart için kadın arkadaşlarımla, erkek arkadaşlarımla beraber böyle böylesine özel bir günde bu organizasyonu gerçekleştirebilmek benim için çok kıymetli. Yani mücadele sadece kadınlar özelinde değil, e, toplumun tüm genelinde olması gerekiyor. Biz de bugün burada bunu işliyoruz aslında. E, sektörden, iş dünyasından güçlü kadın e, rolleri burada bugün konuk ederek hem kendimize hem de buradaki arkadaşlara bir idol, bir e, yön olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde ben çok mutluyum. E, bugün buradaki atmosferden. Gelen herkese çok teşekkür ederim.
Benzer kalıplar üzerinden farklı öyküler yazan kadınların direnişlerini anlatmak gerek örgütsel düzeyde gerek de bireysel düzeyde bizim için oldukça önemliydi. Mutluyuz. Bizim de içimize sindi. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Konferansta kadın hakları ve kadının iş hayatındaki haklarından bahsedilirken bizler de tüm emekçi kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.